Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle marteniçka bilekliği öreceğiz. Marteniçka bilekliği nedir? Ee, size bunun için bir <coughs> size bunların için bir bilgi vereceğim. Şöyle, marteniçka bilekliği e, Bulgaristan'la Bulgaristan'la özel bir gelenek. E, şöyle e, böyle ilkbaharın yak, ilkbahara yakın bir zamanda, yani Mart'ın başlarında e, herkes e, ipten olur, lastikten olur, her türden bileklik yapıyorlar. E, ama e, bilekliklerde sadece kırmızı ve beyaz renk kullanmaya dikkat ediyorlar. Yani kırmızı ve beyaz renk yapmalarının sebebi onların gelenekleri. E, bu ben bugün lastik bileklik öreceğim. Şöyle iki malzeme var. Bir çengel ve lastik şeyi var. Lastikler. Şimdi bakın, ben bunu takmak istiyorum ilkbaharın başlarında olduğu için. Hem ilkbahara uygun. Çengelleri takacağız en son. Çengeller şu an işimiz yok. O yüzden kenara koyalım. Şimdi ben kırmızıyla başlamak istiyorum. İlk önce kırmızıyı sonsuzluk işareti şeklinde yapacağız. Yani şu şekilde. Şöyle. Şimdi sonsuzluk işareti şeklinde ilk önce en alt kısma, yani buraya takıyorum. Şu, şu bizim sınırımız. Şu e, detaylı yerler. Şimdi, şimdi ben beyazı takıyorum. Şöyle biraz alta gitti. Şimdi e, bizim bu çengeli kullanmamızın sebebi şu. Bunları yaparken e, daha kolay oluyor. E, ve e, böyle e, parmaklarla yapınca daha zor oluyor böyle. E, detaylı yerleri atamıyoruz. Mesela ben böyle atamam mesela. O yüzden. Şimdi en alttaki üç tane yaptım. En alttakini alıyorum, ortaya atıyorum. Bunu da alıyorum, ortaya atıyorum. Şöyle. Şurada bir tane kırmızı vardı sonsuzluk işareti şeklinde. Onu aldım, attım. Devamında da sırada beyaz geliyor. Siz bunun farklı renkleri de var lastikler, lastiklerin. E, kutunun içinde farklı renkleri de var. O renklerle farklı farklı bileklikler de yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle göstereyim örnek. Ben bunu örmüştüm yakın bir zamanda. Ee, şöyle daha bugün bitirdim. Videoyu da koymak istedim. Ben e, sevdiğim renkleri yaptım. Kutunun içinde çok güzel daha renkler var. Bir de şu uğur böceğini takmak istedim. Şöyle şuraya da çengeli takıyoruz yani. Arkadaşlar şu çengellerden taktık. Şimdi devam edelim biz. Beyazı taktık. Yine alıyorum, atıyorum. Yani şöyle diyeyim ben size. Hep e, hani beyazı koyduk ya, en altta da beyaz var, beyazı atıyoruz. Yani hep attığımız rengi koyacağız. Yani bu durumda sıralamayı unutmayın sen.
Devam edelim. Şimdi ben kırmızı koyacağım. E, lastikler e, yani özel lastik değil. Bildiğiniz normal saç lastiği. Renkli saç lastikleri. Kutunun içine koyuyorlar ve böyle satılıyor. Şöyle gördüğünüz gibi örülmeye başladı. Hem eğlenceli hem de kısa sürede örülen bir bileklik. Evet, devam edelim. Sırada beyazda kaldık. Şöyle. Hatta bir daha gösterelim bu bilekliği biz sizlere. Şöyle ben bırakayım yakından. Evet. Şimdi devam edelim. Şöyle şimdi ben size göstereyim. Böyle oldu. Ben bunu önceden hemen taktım. Gördüğünüz gibi bakın şurada şeffaf çengel, çengelden var. Şöyle ben devam ediyorum gördüğünüz gibi. Sokamadım. <laughs> Sokamadım. Küstü bana, küstü bana çengel. Ve ben bunu yaparken e, hem böyle rahatlıyorum hem de eğleniyorum yani böyle. Eğlenceli oluyor. Böyle gördüğünüz gibi ay yamuktu. <laughs> Yamuktu. Ve lütfen arkadaşlar yorum yazın. Şimdi şöyle biraz. Bir saniye, benim beyazım kalmadı arkadaşlar. Neyse bu bilekliği de kenara koyayım. Şimdi e, marteniçka bilekliğimizi çıkarıyorum şuradan. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle olacak bu bileklik. Şöyle. Evet, taktım. Böyle oldu. <clears throat> Şöyle oldu. Malzemeleri alayım ben şuradan arkadaşlar. Şöyle. Şunu da yanına koyarsam bence çok güzel olacak.
Şöyle. Şimdi isterseniz ben bir de bileğime takıp göstereyim bunları. Ee, bunları şu şekilde ben takıyorum. Yana gelince daha güzel oluyor böyle. Evet, şimdi size ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı unutmayın ve like atın. Şimdi size ben e, Bulgaristan'da bir gelenek olan marteniçka bilekliğinin nasıl yapıldığını ve lastik bilekliğin de nasıl yapıldığını göstermiş oldum. Bunu ilkbahar, ilkbaharın sonuna kadar takın. Marteniçka bilekliği size şans getirsin. Hoşçakalın.